Yersin. Tabucu oradan arabayla çekip içeri.
Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Turnuvaya katıldım. Yeni facemle. Bakalım sonuç ne olacak. Az önce çift açsaydım bu ceza da yemiyordum. Bakalım. Size taktik göstereceğiz. Şu an el çok güzel geldi. yüz kırk beş. Hepsine bayrak sallıyorum. Bayrağı sallayacaksın ki açsınlar arkadaş. Kendine kurtarsın adamlar. Bir daha sallayalım. Bu da benim yeni facem arkadaşlar. Rambo ile Joe Stam'le eklemişim. Süper adamlar. Dünya yıldızları. Hmm, burada ekli olabilirsiniz bana. Evet biter arkadaşlar. Bir tur döneyim adamlar için. Bir daha bunun için de durayım. Sırf bu adam için döneceğim, duracağım. Sırf bu bölümü geçsin diye güzellik yapıyorum. Bir tane kafa bitmesin lan ha. Biz kafayı derken. Risk alıyorum ha. Bak risk, bak bu da okey. Okey de vuruyorum ben, merak etme, ne diyeyim. Okey de vurabilirim. Şimdi aslında okey vuracağım yani. dört yüz yapacak. Gerek yok yani. Şu çift okey şuraya yedi yapayım. Oynuyorum ama ya. Şarjı tutayım, yatacağım ya.
Tabii telefon baş kesir haber ne de.
Tamam. Tamam da tamam.
Bir numara ne çekeceğim duyuyorum.
Tamam. yüz seksen arkadaşlar. Biraz duralım. Bir basalım. Her zaman üçe geldiği zaman bir bilet basacaksın arkadaşlar. üçüncü şeye geldiği zaman, sayıya geldiği zaman bir bilet basın. Hepsine bir bilet bastım geldim. Eller çok güzel verdi. Bir on ikiye açar. Tut be on iki. Şunu sallayalım biz.
Yo ayağım motorun yanına çeksene.
<coughs> Turnuvanın kralı benim. Kral. Gençler.
Git babam motoruna çek la.
Ne hayvan gibi öskürüyorsun lan?
Git babam motoruna çek, yağmur hadi.
Ne yapayım? Oyun oynuyorum.
Ne var ya?
Kars'ta da
Kardeşimin dengesizliğini gördün mü? Hayvan gibi üskürü bilerek yaptı. Recep, Mesut ve ben. Çektim mi taşı? Çekmedik. Uf, hangi taş atalım arkadaşlar? Şu yedi atalım ya.
Erzurum'u çağırdı, çift var komşular.
Her zaman bir bilet basın arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Son taş size gelsin. Çünkü son taş size gelirse okeyli eriz gelir. Son taş sizden olur, okeyli ceza yemezsiniz. Unutmayın. Yerden taş almayana kadar zaten yerden taş alınmıyor. Zar zor ala çok olanlar alır. Şuraya çeksem hemen açacağım. Kafaya giden olursa bak şunu çektim. Hemen açarım. Hiç affetme. Son taş gerek yok. Birden kafa gider biter kalırız. Adam son taşa kadar beklemiş. Son taş çeker birden kafa atar. Oyun mahvolur gider. Zaten risk, risk almanın anlamı yok.
Baba iptal et, iptal iptal. De araba gelmişti. Diğerleri gelmiş, biz onlarla gideceğiz.
Hadi seri ol. Evet arkadaşlar, oyunu aldık.
Ulan tarafına kendine
O değil şimdi bunun çift okesi gelir ama işlemem. Bir tanesini alırım, bir tanesini almam. Kazansın. Bak kafa attı, gördün mü arkadaşlar? Dediğim gibi yani. Bak işte ben bu işin profesyoneliyim yani.
Tamam onlar araba
Dediğim gibi ben o eğer açmasaydım adam kafa atacaktı, bitecekti. Ben kalacaktım. El açıkken. Hiç gerek yok. beş, dört, üç. Bas biri. Gördün mü arkadaşlar? yüz yirmi geldi. Okey olmasa açardım. Okey sağlam almamız lazım. Şu an kaç? doksan üç. Bir üç aç açarımız var. Bir mavi dörde açarımız var. Şimdi eliniz açıksa devamlı büyükleri sallayın. Eliniz açıksa devamlı büyükleri sallayın. Zaten bir okey sizde. <coughs>
Yok.
Okey olmasa açardım.
Sen konuştun?
Şimdi konuşacağım ana.
Hı?
Konuşacağım. Video çekiyorum şu an.
Ulan yok yok. Yok yok.
Annem de geldi.
O adam değil.
Tam videonun üzerine geliyor arkadaş. Ben de anlamıyorum ki ya. Ne atalım biz ya? Şu altıya çiftini bozsak mı acaba ya? Okey, sağlam lazım arkadaşlar. Bak dediğim gibi bileti bastım, son taş bana geliyor. Adam yerden taş almasa son taş bende, okey sağlamda. Bak. Hmm, ikinci okey de çektik arkadaşlar. Çok süper. Buraya biz altıyı dörde koyarız. Bir de dört atalım. Almasın. Bakalım şey çıktı mı? Birler çıkmış arkadaşlar. Bir okey sağlam. İkinci okey taşı da attı. Siyah beşi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit. Bu da güzel oldu. Oyunu bitire giderim ben neredeyse. Neredeyse bitirecektim. Bu da bu kadar basit arkadaşlar. Farkı gördünüz mü? James Bond. yedinci aşama. Şu en iyi yazısını gördün mü? O gidecek, tıklayacaksın hemen. Bak dört, beş, üç dediği zaman basacaksın. Çift verdi arkadaşlar. O da güzel. Ee, okeyimiz yok. O da daha güzel oldu. Şu yediyi atalım. Her elde verecekti ya altı, yedinci aşama kadar. yediye elde verdi. Büyükleri sallamayın arkadaşlar. Adamın ceza yenilmesi için taşlarınızı saklayın. Şunu atalım mı? Kaç attı? on attı. Bu bir atalım. Çıkan taş da yok. Bir taş ver oğlum. Şu çifti açalım. Hmm. Bak dördü çektik. Dört çok güzel oldu. Çok harikasın. Harikasın. Şimdi biz şu yediyi atalım biz. Yavaş yavaş büyüklere düşeceğiz arkadaşlar. Son taştan olsa ben de. Hemen hepsine düşmeyin. Yerden taş alırsam bu çiftini çekmiş olabiliriz. Şunu atalım gitsin. Yerden taş alma ihtimali de olabilir. Kafa giden de olabilir ama açmayacağım. En son açacağım bu sefer. Evet, o açabilirdim yani. Risk almama gerek yok ama taş işlerler.
O adam on bir dokuz attı. Şunu atalım biz. on iki kaldı. Şu sekizi bir daha atalım. Bu arada uzun zamandır video atamadığım sebeplerinden bir tanesi telefonum yok diye atamadım. Çok güzel. Kafa atmazsa ikinciyiz. Oyun alırız. Ah. Vereceğin taşın ben kafa attı arkadaş ya. Dengesi dengesi hareket yapıyor ya. Vallahi billahi. Sağda atalım. İnşallah çekmez ya. Kendi kaybeder. dokuz attın, iki tane dokuz attın. Bak gerizekalı iki tane siyah dokuz attı. Adam başladı. Az kaldı kaybediyorduk be. dört, beş. Bir bilet basalım arkadaşlar. Bir biletle gideceğim. Hepsine bir bilet basıyorum. Şans biletlerini. Bak gördün mü? Çok güzel. Harikasın. Okey vermesen daha güzeldi ama. O daha güzel oldu. Açarımız var arkadaşlar. Bunu atarız. on üçe de doksan yüz yapar. Yani elimiz çok güzel desem yüzde evet desim yüzde kaç? Yüzde seksen sekiz. İyi. Hadi şu ödülü alalım ya. Şu çifti taşladım hiç ceza yemeyecektim ya. Manyak gibi çift taşmadım ya. Dedim risk aldım derler. Hı. Evet çok açarımız oldu arkadaşlar. Harikayız. Şu an harikayız.
İki haber.
Ya video çekiyorum babacan ya. Ya şimdi sen sesini de bu da Türkiye alem duyacak da. <laughs> Vallahi billahi ya.
Ne kaçıyor başka şeyler.
Ya utanıyorum babamın yanında video çekmiyor arkadaşlar. <coughs> Elimde çok taş var, sayılar var. Sarı onu çek be. Siyah mu gelir ya? O kadar mı bir şey oldu? Şu on iki atalım ya.
Aldı mı oyunu ki? Çiğ taştı be. Hiç görmedim, bakmadım. Sigara yakacağım diye. Hiç bakmadım adamın ne taşları var, ne var, ne yok. dokuz altmış ne olsa. Hı. Neyse ikinci olduk. Çok güzel. Ceza da yesek, yemesek de attık. Şampiyonlar Ligi'ne az kaldı arkadaşlar. Şöyle keşke iki bilet bassaydın diyecektim ama iki bilet de hiç el vermiyor ya. Of çok süpersin be. Harikasın be koçum ya. Sen bir tanesin. Bir tanesin. Ulan şu dokuz ama ne güzeldi ya. Of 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 of. Çok güzel de. Biz o altını niye attık ya. Şu aşama geçtik mi alırız. Bir elim, bir taş çeksem açacağım direkt mi? Bir taş çeksem direkt açacağım. Kafa giden olur. Turnuvada unutmayın. Elinde okey yoksa hemen aç. Ulan tut be. doksan sekiz geldi ya. Hadi be, bir taş kaldı. Son taş. Aa, bu, bu el turnuva e, şeyi kazanan kim olmuş acaba ya? Kim kazandı acaba? Bilet bastığımızda. Bu ele geçersem üç bilet basacağım. Ulan be. Hadi be, tuttu be. Sizler için de burada gençler çok güzel. Harikasınız. Tuttu. Bu video çok saçma oldu ama yapacak bir şey yok daha.
Alır mıyız? Kaybettik. Ulan be. Dokuzuncu aşamada kaldık be. İki bilet basalım ya. Dokuzuncu aşama yaktı bizi ya. Aman sayıda gitti. Hep dokuzuncu aşamada el bilmiyor ya. Sistemin Allah belasını versin ya. Şu aşamada sonra dokuzuncu iki hakkımla ben alırdım bunu ya. Nasıl gitti şansımıza? Kim ya? Gitti ya. Gitti ya. Elimiz çifte açık arkadaşlar. Okey çektik. Açarımız yok şu an. Yandan çakmasını bilmiyorsun ya. Of be. <coughs> Çifte açacağız da bakalım, az önce de açtık. Kaybettik ya. Hemen bilgi salla. Ele geldiği zaman açamadım, bilgi salla. Uyuz oluyorum benim. Açamadılar mı ya? Ceza yiyeceksin koçum, ceza. Anladın mı? Ceza yiyeceksin ki adam olacaksın. Bol şans diyelim arkadaşlar. Üç bilet de burada basalım. Of be. Gözünü seveyim sistem senin be. Sonra bir sarı iki atalım.
Son aşama kaldı arkadaşlar. Hı hı. on iki tutmadı. Keşke son aşamada gelseydin bu taş be. Son aşamada gelseydin ya. Son bir biletimiz kaldı arkadaşlar. otuz biletle girdik. otuz beş biletle girdik. Hı hı. Tutmuyor ki. Gerek bu ikisini sallamam lazım arkadaş. Okeyleri salla. Allah'tan son taş bana geliyor. Almasalar. Okey çift okeyimiz var ya. Bir ceza gelecek. Ebemiz görürüz. Onu bekledim ben. O taş alamaz. Elimizde büyük kalmasın ya. on sayımız var. Çok güzel. dokuz işledik. Garanti aldık. Ya yerden alamıyorsun. Elin açık olduğu zaman alıyorsun be. Yakma bizi Mustafa. Bittik mi arkadaşlar? Hı. Yerden taş aldı. Sıçtık. Şimdi ceza da yiyebiliriz. Ben en iyisi ceza yiyeceğime. Şöyle yapayım arkadaşlar. Seri aç. Çift aç. Böyle aç. Şöyle at. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Evet, son biletimizi de basalım diyeceğim. Bir biletimize basalım daha. Son bilete geldik. Ona da bilet basalım. Evet, doksan geldi. Turnuvanın kralı burada. Turnuvanın kralı burada. Evet arkadaşlar, neye atacağız şu an? Neye atmayı planlıyorum bilmiyorum ama çifte güzel gelmiş. Harika bir yer. Şu bir atalım, bir önemli değil. Her şey güzel.
Bir atmamızın sebeplerinden bir tanesi zaten elimde o iki sayıları onu atmam garantiledim. Diğerler çift zaten. Harika oldu elim. Çok süper oldu be kardeşim. Çift açtı buradan. Buradan on üç çektik arkadaşlar. Harikasın. Şimdi dördümü atsam, sekizimi atsam diye bir yanıyorum. Bu dördü atsam aslında on iki atmam lazım arkadaşlar. on iki atmam lazım biliyor musunuz? Şu on iki atmam lazım ama dördü atıyorum ben. Son Şampiyonlar Ligi'nde sayın seyirciler finale kaldık. Finalde son bir cezayla herkes çarpışıyor şu an arkadaşlar. Çiftleri bombaladılar. Ben de çift açabilirdim arkadaşlar. Ben de çift açsam ben de kazanırdım. Final çok sağlam. Evet doksan altıya vurdu. Şu on iki sallayalım gitsin. İşimizi görmez o. Ulan on ikiyi niye attım ben? Salaklığım ya. beş atacaktım ya. on iki benim elim çifte de gitseydim büyük bir sayı ya. Düşerdi ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tut da tut da tut da tut da tut da tut da tut. Şu beşi sallayalım gitsin. Uf, of sıkıldım ya. Taşlar yağmur gibi geliyor ve tutmadı mı on üç tuttu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu sallayalım. O da güzel. Her türlü alırız. Açamazsak bile her türlü alırız. on ikiler yağmur gibi gitti. Çok güzel oldu. dokuzlar geldi. Evet arkadaşlar çift açacağımız belli. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şu an çift açalım ve Şampiyonlar Ligi'ni bırakalım. Evet arkadaşlar. Evet aldık ve arkadaşlar son anda dört sayıyla aldık. Ve şampiyonuz ve arkadaşlar. Ve tebrikler arkadaşlar. dokuz bin ödül geldi. Bu da izleyenler için gelsin. Her baba it çabuk çabuk benim gibi alamaz. Tek seferde otuz beş biletle girdim. Kralını aldım. Şampiyonlar Ligi'ne çok güzel. Şu ödülü bir göstereyim. Bir daha bekle de ödülü göstereyim ya. Ödülü göstereyim. Tekrar hatırlatmam lazım. Buna bir geçelim. dokuz bin ödül orada.
Michael Jackson dokuz bin ödül aldı. Rambo sayesinde. Buna Nazmi Sirfil. İlyas benim fotoğrafımı aldı. Burada Ali var. Bu da benim facem. Bu Ali de benim facem arkadaşlar. Ve tebrik ediyorum sizleri arkadaşlar izlediğiniz için. Bu da böyle bir video olsun. Görüşmek üzere diğer videolardan. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Son yirmi abonem kaldı bin abone olmam için. Eğer çekiliş yapacağım arkadaşlar. Şu an yüz tane elimde Pepsi şifresi var. İsteyenler buyursun gelsin, özelden bana yazsınlar.